Sıkıntıları hep birlikte aşabileceğimizi düşünüyorum. Şimdiye kadar yaptıklarımızda yapacaklarımızın referansı. Kimseyi yalnız bırakmadık. Hiçbir zaman üye ayrımı yapmadık. İşte bir anneler gününde, bir dünya kadınlar gününde bizim sendikanın üyesi olup olmaması önemli değil. İşçi, memur, taşeron elemanı olması önemli değil. Bütün bayan personelimize çiçekler dağıttık. Onlarla sohbetler ettik. Yani öyle bir sendikal ayrımcılık gibi düşüncemiz de yok. Çünkü hepimiz aynı kaderi paylaşıyoruz. Hepimiz bir kamu çalışanıyız. Bu konuda çok ayrımcı olma taraftarı da değiliz tabii ki. Ama tabii e, bizim vermiş olduğumuz bir emek var. Bu emeğin karşılığını da üye sayısı olarak almak istiyoruz. E, şunu da buradan söylemek istiyorum. Mesela TÜVESAŞ'la ilgili bir memur senin e, yetkili sendikanın bir açıklamasını duydunuz mu şimdiye kadar? Muhtemelen duymadınız. Çünkü yok öyle bir açıklamaları. Öyle bir düşünceleri de yok. O yüzden bütün çalışanları doğru yere, kamu sen'e davet ediyoruz buradan. Zira son yapılan toplu sözleşmede de e, memurun kazanımları olmadı. Enflasyon farkı alamadık. E, memur maaş katsayısı değişmediği için aile yardımı, çocuk yardımı gibi konularda maalesef çok eksik bir toplu sözleşme oldu. Memur Sen'in Genel Başkanı'nın da gazetelerde e, belirtildi. İşte memuru hangi koşullarda bıraktığıyla ilgili. Kendileri de zaten bu konuda açıklama yapamadılar. Biz tüm kamu çalışanlarını kamu sen çatısı altında görmek istiyoruz. Hepsini kamu sene davet ediyoruz. Bu kadar.
Bir de genel merkez üzerinde de birkaç mesaj alalım. Cihat Koray baş, bahsettik aday.
Evet.
Büyük bir ihtimalle seçilirse de inşallah Sakarya'da bir başkan olacak.
İnşallah.
Bununla ilgili de bir şey söylerseniz.
Cihat Başkan, şube başkanlığı da aktifti. Genel Merkez e, Genel Başkan Yardımcısı olarak şu anda görev yapıyor. Kendisi orada da aktif. Bizim bayramdan önce yaptığımız temel ücret ayarlamasını iki bin on bir yılında T yirmi sayılı Y P K'nın vermiş olduğu yetkiyi şöyle söyleyeyim, yani Cihat Başkan hazırladı temel ücret ayarlamasını ve hazırladığı taslakla demiryollarının vermiş olduğu e, sonuç arasında yüzde seksen benzerlik var. Kendisi hazırladı. Teklifini götürdü ki yetkili olmadığımız halde. E, kendisi aktif bir sendikacı. E, enerji dolu, bilgi birikimi ve insan.
Karşısında kaç aday olacak başkan? Var mı aday?
Karşısında sanırım dört aday şu anda gözüken.
Yani zorlu bir.
Evet, zorlu bir yarış olacak. Ama Cihat Başkan'ın ben ipi göğüsleyeceğini düşünüyorum.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Programımıza katıldınız.
Biz teşekkür ederiz.
Ben isterseniz önemli açıklamalar yaptınız. Hani halkı ilgilendiren birkaç şey konusunda bir hatırlatma yapayım.
Evet.
TÜVASAŞ olarak diyorsunuz ki belediyeler birleşse seksen vagon alsa biz raylı taşımacılığı her yere yaparız.
Evet, tabii bu konuda da öncülük, öncülük yapacak olan belediye Büyükşehir Belediyesi'dir.
Öyle bir imkan var dediniz.
Bize de tabii.
Ad- Adapazarı Haydarpaşa hattı konusunda da yine önemli açıklamalar yaptınız. Önceden direkt gidiş geliş varken şimdi üçe çıkacak.
Evet. Evet, aktarmam.
Buradan Arifiye'ye, Arifiye'den Gebze'ye, Gebze'den Haydarpaşa'ya. Yine hızlı tren konusunda dediniz artık ocağa da yetişmez. Bu Şubat'a, Mart'a kalacak.
Evet.
Çünkü bunlar önemli. Hani halk bekliyordu bunları.
Evet.
Yine nerede duracağı net belli değil.
Net belli değil, evet.
Sapanca'da bir tamirat var. Arifiye'nin zaten durağı yok.
Bir de unutmadan da şunu söylemek istiyorum.
Pamukova konuşuyor. Pamukova nasıl etkiler?
Ee, bunun haricinde bir hızlı tren projesi daha var. Bu hükümetten önce hayata geçirilmiş bir projeydi. Ankara Ayaş üzerinden gelen, e, şey, Sapanca Gölü'nün kuzeyinden geçen bir güzergahtı o. O güzergahla şimdiki hızlı tren güzergahını karıştırmasın e, kamuoyu. Çünkü e, yerel basında bununla ilgili birkaç şey okudum. Halkımız bu konuda bilgili değil. İkisi ayrı proje. E, sanırım iki, iki yıl önce hükümetimiz bu konuda bir adım attı. Çünkü eski proje atıl duruma düşmüştü. Ki Ayaş'a kadar büyük kısmı bitmişti. Ayaş'ta büyük bir tünel vardı. Onun da yüzde yetmiş beşi bitmiş durumdaydı. E, iki farklı proje var. Kamuoyu bunu karıştırmasın. E, bizim bahsettiğimiz Eskişehir üzerinden gelen güzergah. E, ondan bahsediyoruz. Yani yirmi beş, şey, yirmi beş diyorum, Mart ayı ya da Nisan ayına yetişecek olan, belki de Şubat ayı tabii.
Evet başkanım, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Haftaya yeniden aynı saatte ve aynı günde buluşmak dileğiyle diyoruz. Programı sonlandırıyoruz.